Bu dersimizde ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını açabilecek tarafları göreceğiz. Belirttiğimiz üzere ihtiyacın kiraya veren dışındaki kişilere ait olması farklı, davayı açabilecek taraflar farklıdır. İhtiyaç kiraya veren dışında onun alt soyu, üst soyu, çocuğu, eşi gibi kişilere ait olabilir. Ancak bu kişilere ait olan ihtiyaç sebebiyle bu kişiler dava açamaz. Yine kiraya veren asli olarak, kural olarak davayı açacak olan taraftır. Bunun dışında bir kısım kişiler daha bu davayı açabilecek. Şimdi onları göreceğiz. Belirttiğimiz üzere kural olarak kiraya veren tarafından ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açılacaktır. Ancak bazı durumlarda farklı hususlar karşımıza çıkabilir. Özellikle taşınmazın maliki farklı olabilir. Burada Yargıtay kira sözleşmesinin tarafı olmayan malik ya da intifa hakkı sahibinin de tahliye davası açabileceğini kabul etmiştir. Bu yönde kararları vardır. Şu an için bu şekilde bir sonuca varmak mümkündür. Dolayısıyla bu kişiler ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açabilir. Yine ayrıntılı şekilde yeni malikin ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açabileceğini, hatta ihtarname şartı ve süre şartının da bu konuda özel olarak düzenlendiğini görmüştük. Yani yeni malik de bu davayı açabilecektir. Yeri gelmişken belirtelim. Sözleşme konusu, kira konusu taşınmaz paylı mülkiyete tabi ise artık burada tahliye davasının paydaşların çoğunluğu tarafından açılması gerekir. Yine burada el birliğiyle mülkiyet varsa el birliğiyle maliklerin tamamı tarafından davanın açılması gerekir. Dolayısıyla ihtiyaç sebebiyle tahliye davaları belirttiğimiz şahıslar tarafından açılabilecektir. Son olarak tüzel kişiler yönünden bir inceleme yapmak istiyorum. Tüzel kişiler ihtiyaç nedeniyle tahliye davası açabilir mi? Evet, belirli şartlarda açabilir. Bunun en temel örneği karşımıza tüzel kişinin iş yeri ihtiyacıdır. Eğer tüzel kişiliğin iş yeri ihtiyacı ispatlanırsa, samimi, gerçekçi ve sayılan diğer şartları sağlıyorsa artık tüzel kişilik tahliye davası açabilir. Bu genel kabuldür. Ee, ancak şunu da belirtelim. Tüzel kişiler açısından konut ihtiyacı nedeniyle tahliye davası tartışmalıdır. Burada daha önce verilmiş red kararları vardı. Tüzel kişiliğin özellikle organlarında yer alan şahısların ihtiyacı sebebiyle açılmış davalarda artık red kararı verilmiş, tüzel kişinin bu davayı açamayacağı kararlaştırılmıştır. Tartışmalıdır. Ancak şu hususu söyleyebiliriz ki tüzel kişiler iş yeri ihtiyacı nedeniyle tahliye talepli, ihtiyaç nedeniyle tahliye talepli bu davayı açabileceklerdir. Dolayısıyla yedinci dersimizde ihtiyaç nedeniyle tahliye davasını açabilecek tarafları görmüş olduk.